Muhalefet tarafı diyor ki e, battık bittik. Kardeşim bir kilo Ecevit zamanında bir kilo şeker alamıyorken batmadıysak şu anda her evde bir araba varken batar mıyız? Bu ne saçmalıktır arkadaş. Şimdi size e, kısaca şunu anlatayım. E, bunu hangi hükümetler kaldırır? Yani size soruyorum, hangi hükümetler kaldırır? Gezi olayları, darbe, hendek, ekonomik ambargolar, deprem, sel, üç sene süre gelen virüs, savaş ve aşırı derecede fırsatçılık. Marketteki fiyatlarla e, tarladaki fiyatlar arasında uçurum farklar. Yani Biden ne açıklama yapmıştı? Biz bu hükümeti devireceğiz. Daha Gezi olaylarından süre gelen bir süreç var. İndiremediler. Darbe, darbeden sonra daha da gaza bastılar. Ee, en son açıklaması Biden neydi? Biz bu hükümeti muhalefetle beraber yıkacağız. Görüyorsunuz dağlara dökülen işte limonları, ondan sonra domatesleri, biberleri, salataları görüyorsunuz. Yani açın araştırın bakın. Hükümeti yıkmak için e, fiyatları şişiriyorlar. Hem e, bire beş koyarak hem e, ürün